Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stick Adam oynayacağım arkadaşlar. Bu oyunu biliyor musunuz bilmiyorum. İşte arkadaşlar, bu oyun çok keyifli bir oyun yani benim için en azından. Ben bu oyuna keyif alıyorum. Bir player diyeceğim. Evet, tipim çok güzel. Ben bu kılıçla iyi oynuyorum arkadaşlar. Yani oyun eğlenceli mi eğlenceli ama bakın şu kılıcı fırlatma olayını hiç sevmiyorum. Niye? Çünkü silah komple gidiyor yani. Ha, sadece böyle belki hedefiniz çok uzaktaysa belki öyle. Bakın mesela hiçbir şey yaradı mı? Hayır. Aha, adam öldü. Şans. Ya oyunda hani bak şöyle bak. Şunu attım mı? Herifin canı gidiyor azıcık. Ama bak bunun silahı çok güçlü ama ya. Tezgah bu tezgah. Bir dakika, ben bu oyunu durduracağım. Hı. Eve gidelim. Evet, şimdi eve geldik. Bak boss fight var. Tamam, boss'la kapışabiliriz. 4 fight desek. Yok, bu bir gün 4 kapışacak. Ben boss fight oynamak istiyorum. Aa, bak bak bak, boss var. Ama bir dakika, ben bu boss'a ezik bir silah vermek istiyorum. O yüzden bunu vereceğim. Ben bu kılıcı seviyorum ama dur bir dakika, benim daha iyi kullandığım bir silah var mı? Benim en iyi kullandığım silah, bir dakika, ikili katana vardı burada bir yerde. Neredeydi o? Oyundan kalktı demeyin bana. Ama o benim en sevdiğim katanaydı. Ben katana da iyiyim. Abo, boss fight'ta kapışacağız boss'la. Oğlum, bu benim kankammış ya lan. Oğlum tek yedi bu. Oğlum nasıl iş lan bu? Oğlum tek yiyor bu. Oğlum ezik bir boss'muş lan bu. Oğlum bu kadar ezik miydi bu? Aa bak, geberdi gene. Oğlum bu kadar ezik bir şeyse niye girdim ben bu oyuna ya? Ben güçlü bir şey zannettiydim. Hı, bak gene geberdi mesela, bak öldü. Oğlum nasıl iş bu? Bu kadar basit miydi boss fight? Survival ne? Ben onu merak ettim ha. Bakayım, tamam, bu benim sevdiğim zaten, evet. Bu benim en sevdiğim. Buna küçük küçük yaratıklar bize giriyordu diye hatırlıyorum. Buna Minecraft. Aa bak, bir dakika, benim iyi olduğum şu çekiç alalım bu sefer de. Yanlış değil. Evet, yanlış değilim, tamam. Ben bunu çok seviyorum. Bunda böyle bıdık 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 yaratıklar böyle bize geliyor. Bize böyle girmeye çalışıyorlar. Hiçbir şey de yapamıyorlar zaten. Aa bak, bir tane daha bıdık geldi. İkisini ben birlikte aktarım bunları. Yukarıya şöyle bir çık. Kafasına. Oğlum torun çekiciyle geçirecektim heriflere. Oğlum bu bıdıklar niye ölüyor da ben bunlara ölüyor. Tamam. Al lan kafana. Alın lan. Alın lan. Hepiniz alın lan. Al lan sen de. Al lan. Ben bugün survival oynamak istiyorum ama oha bak bu dev bosslardan sevmiyorum ben. Neden diye soracak olursanız. Of kalkanım var, tam kalkan.
Öleceğim, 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 ölüyorum, ölüyorum. Oğlum aşırı manyak yaratık bunlar. Biraz güçlü bir şey gelsin. Durun lan. Döndürmece. Oğlum sen sanki ne yapabileceğini acaba çok merak ettim. Bıdık bıdık şeylersin zaten altı bir iki. Allah burada spam oldu. 34 kill. Abo dev geldi. Dev bir tane şundan basıversen şöyle dev geberir zaten. Hah geberdi. Güzel. Oğlum heriflerin mekanına düştüm yalnız ha. Şöyle headshot attım. 53 tane elledik. Çatır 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 çatır. Şöyle seni de bir eleyim ben. Çat. Oğlum oha dev spam oldu. Şimdi ayva yedik. Biz oğlum şunu da indirebilirim şu hıyarı. Ama canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Allah de. Tekrardan oynayacağım. Tamam bu el alıştırma eliydi ama bu reklamı geçmek lazım. Ben şu mikrofonu şuraya koyamaz mıyım? Oğlum tam nerede çıkıyor? Bir dakika oğlum saçma sapan reklamlar çıkıp duruyor, sinir oldum. Ya. Bak genelde varlıklar hep buradan doğuyor. Yoksa arkadan mı doğdu? Ben bir arkaya da bakayım. Ulan iyi ki bakmışım ha. Şöyle bak şuna şöyle bak. Şöyle. <clears throat> Geberin lan. Daha hala canım bile gitmedi bak şurada. Çat. Dofay dünya. Bir finave. Oğlum şu kelek devi ben niye indirmedim? Hah şuraya çıktım. Birazcık herifler biriksin. Gelin indiririz kardeş. Sıkıntı yok. Şöyle bak şöyle geçelim şuna da hop. Oğlum benim kalkanım var. Oha dev çok kötü götürüyor. Oğlum bak şöyle aşağıya in. Yargıyı dağıt kardeş. Bu kadar niye uğraştım ki ben? Ama dur. Yargıyı dağıtabilmemiz için evet. Bir tane daha bücür geldi. Şöyle şu bücürü de indirdik mi? Orada da bir tane bücür kalmış. Sıkışmış oraya yazık garibim. Ama bu el çok kötüydü ya. Valla. Bir türlü indiremedim milleti. Şuraya bir tane sıkışan yazık bücür vardı bir tane. Ah be. Red light dedim. Gene saçma sapan reklamlar çıkacak. Evet çık girek çık yaptık. Şöyle çıkıp tekrar yapınca oluyordu bu. Olmuyor. Niye? Hadi bakalım oynayalım. Beleş oyun sonuçta. Aman çarpı çık gari hadi. Uğraştırınız adamı. Lan oğlum bak kesin şimdi girmeyecek. Tekrar reklam izleyeceğiz. Bu oyunun bir uyanıklığı arkadaşlar. İnanmayın siz bu numaralara. Basit numaralara kanmayız biz. Allah de. Çık tekrar yap sayıyor. Şey yapmıyor öyle. Ben bir şu mikrofonu şöyle bir taşıyayım. Tamam. Evet tam doğduk. Yalnız bir dakika dur. Benim bu silahım çok kötü. Ay şuradan.
Evet arkadaşlar, pardon oyunu durduramadım da. Survival benim sevdiğim. Ben bu silahla o kadar iyi değilim. İyi kullanamam yani bu silah çok. Ya benim dediğim gibi yani benim en iyi kullandığım silah şu katana. Katanayı ben iyi kullanıyorum. Başka da iyi kullanabildiğim bir silah var mı? Bak ben şu kılıcı hatırlıyorum ya. Sanki iyi oynuyordum diye hatırlıyorum bu kılıçla. Bakayım bu ne yapıyordu? Bir bücür bir gelsin de. Ufaklardan bir tanesi gelsin de şöyle. Aa bak geldi mesela. Ne yapıyordu? Onun özelliği neydi ha? Ha iyi bak bunu iyi kullanırım ben. Benim iyi olduğum şeyler arkadaşlar kılıçlar. Ben kılıçları iyi kullanırım. Yani bu oyunu severim arkadaşlar. Bu arada bu oyunu sevdiğim favori oyunlarımdandır. Yani severim ben bu oyunu. Sadece uzun bir süredir hani hiç oynamamıştım. Evet şu anda dev de geldi. Şunu atladım. Oy geçişine şöyle yargıç. Yargı dağıtıyorum. Ama mor oldu. Bunu mor olunca ne yazıyor? Gene duman çıkardı. Hiçbir işe yaramadı. Oğlum yalnız dur. 17 kilde ölme gibi niyetim yok. Shot. Of fighting ya. Bir finale. Oğlum geberin size bir lan. Heh, şunları şöyle kellelerini yavaş yavaş şöyle ufak ufak alalım. Yazık canım yani. Bu aleme fazlaydılar zaten. Ben burada biraz oynayacağım arkadaşlar. Aşağı doğru sonra inerim. Bu aşağısı kaynıyor. Aşağısı kaynıyor biraz. Hadi bakalım. Yar, yar dağıtmaya başla. Hepsini sırayla çat çat. Abba öldük. Ya of gene reklam çıkıyor. Oğlum bu oyun internetsiz oynamıyor muydu? Ben internetsiz oynanıyor diye hatırlıyorum. Dur bir dakika şuradan internet kapatsak oynayabilir miyim? Ne oynanıyor evet. Şöyle. Millet burada spam oluyordu. Şöyle şak. Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası. Oğlumun taban. Ben dediğim gibi katanalarda iyiyimdir arkadaşlar. Yani her oyun için geçerli bu. Ben her oyunda katanalarda iyiyimdir. Yani çoğu oyunda. Ben oyunda kılıçlı şeyleri severim zaten. Şu tarafa doğru. Oo, çözgücü ne küçük ve sevimli brokoli. Ya oğlum sıkışmalarını çok seviyorum ben bunları. Kesmekle uğraşmıyorsun ne güzel. Oradan böyle kaldırıveriyorsun. Hoppa. Bakayım. Aa bak mesela bu hıyar sıkışmış ama canım gitti dur. O hıyardan şöyle aşağı doğru gitti. Şöyle yaptık mı? Abba. Dur şu deve ben bir. Oy burada bayağı eleman birikmiş. Şunu da indirdik mi? Hoppa. Tamam ben bu herifleri de bu şekilde şöyle artist bir şekilde hop şöyle bak bir tane bıçaklı geldi.
Şöyle hepsini şöyle headshot'la indirebilirim diye düşünüyorum. Şu yeşilliği de indirdiğimize göre. Allah oha. Yerden bir yanına spam olunca şaşırdım. Ama bak yazık burada dev sıkışmış. <gasps> Çok kötü canım gitti. O dev orada geberdi değil mi? İyi ölmüş. Yalnız bak burada böyle pire gibi şeyler var. Şöyle. Lan geçirdiydim ne güzel heriflere ya. Oğlum nasıl internet kapalı, nasıl reklam izleyebiliyoruz? Nasıl bir iş bu lan? Bakayım internet kapalı mı? Evet kapalı bakın. İnternet kapalıyken nasıl izleyebiliyorum reklamı? Ben merak ettim. Ben sevmiyorum. Ben bu tarz sıkıcı oyunları Allah düştü. İnşallah video bitmemiştir, bitmemiş. Arkadaşlar bu arada videoya like atın, abone olun. Üstüne bir de bildirimleri açın. Açarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Yani ben bu tarz videoları daha fazla çekerim. Arkadaşlar bu arada sanırım yani videolarıma kötü yorum yapanlara söylüyorum bunu. Yaparsanız yapın yani. Benim umurumda değil. Cevabınızı veriyorlarım yani. Hiç de umursamam yani. Bana bot deseniz de noob deseniz de umursamayacağım yani. Bilin yani hani cevap veriyorum. Çünkü herkese cevap veriyorum ben yani. Hani. Ben böyleyim yani vermezsem edemiyorum. Hani o yüzden yani çok tınlandığınızı düşünmeyin. Yapanlar var çünkü. Aşırı fazla kötü yorum yazıyorsunuz, bot yazıyorsunuz, bilmem ne yazıyorsunuz. Yani. Zaten bu oyuna ben yeni başladım hani. Daha elim çok alışmadı. O yüzden çok iyi oynayamayabilirim yani. Önceden oynuyordum ben bunu çok küçükken böyle hani 4-5 yaşındayken iyi oynuyordum. Yani şu an mesela eski iyi kullandığım kılıçları bile şu anda oyunda göremiyorum ben. Benim o kullandığım ikili katana vardı mesela, o gitmiş. Niye gittiyse ben o katanayı çok iyi kullanıyordum. Ya oğlum bak. Şu kalkanlara uyuz oluyorum ben. Vursam vurulmuyor, ölsen öldürmüyor. Hah bak şurada yazık bir gariban sıkışmış. Şunları ben bir indireyim. Ya dur bir dakika. O elemanı ben bileyim de fazladan artımız olur. Ya oğlum bak gidin ya. Hasar da veremiyoruz zaten. Hop şunu da indirdim. Abo öldüm. Ah be öldük. Ha iyi bak bu sefer reklam vermedi. Bak şöyle bastım ara gazı. Ara gazı ver bana ısma. Neydi o şarkı? Nerede doğdu bu garibanlar ya? Bir orada doğuyorlar bir orada. Ha, geldi bir tane. Oğlum bak seni var ya bak sana şöyle. Şöyle bir öldürürüm seni. Bak kalkan geldi iyi. Kalkan. Ya oğlum hep bunlara geliyor bir şeyler. Oğlum bak şöyle bir tane geçirdim sana. Sana da şöyle mesela geçirdim. Sana da şöyle bir tane geçirdim ya. Canım bile gitmiyor bak. Bu hız olayı iyiymiş ya. Bu kılıcı sevdim bak. Hızlandırıyor seni. Yani mesela bir varlık gelirken bak mesela hasar almıyorsun böyle. Köşeyi dolasıya kadar yaratıklarla kapışmayacağım. Aa bak gördün mü bak nasıl öldü. Hasar bile almadım yani. Ben bu kılıcı da iyi kullanırım zaten. Ben dediğim gibi kılıçlarda iyiyimdir. Şu Allah bak hasar aldım bunda. Neden? Çünkü bak şu tepedeki elemanda ben bir edeyim.
O da ölmüş, tamam. Oğlum bak dur, dev. Dev. En sevdiğim dev. Çünkü daha heyecanlı, daha aksiyonlu. Oha. Şeyler spam oldular. Spam oldukları gibi de geçirdim. Shot. O dur bak. Şampiyonlar sakin olun. Sana şöyle bir tane. Oğlum dur bak şöyle, şöyle zıpladım. Oha bak burada double kill var. Oha dur batırdı. Hem de şey mi? Çok kötü canım acıdı. <laughs> Aa ölüyorum. Öldüm. Ya orada ne güzel iki tane sıkışmıştı. Onları indirmedim. Yazık garibanlar. Şöyle bir ara gazı verelim, şöyle hızlı açalım. Aa bak burada bir tane ezik spam olmuş. Ne yapıyorsun kankacığım? Erik Dalı oynuyor adam abimiz. Abimiz Erik Dalı oynuyor. Erik Dalı gevrektir. Ben de oynayacağım Erik Dalı. Erik Dalı gevrektir. Amanin basmaya. Mez haydi basmaya. Benim erik dalım yeni nesil erik dalı. Yani öyle gıcık gıcık erik dallarından değil yani. Bak şöyle bir tane. Hepsini komple. Onun yalnız iki türlü dövüşmek zor ya. Şa. Devede geçirdim şöyle. Çat. Çat. Rekor kilim kaç acaba merak ettim. Ha bak burada iki tane gariban sıkışmış, yazık. Yazık garibanlar. Ama dur ya şunları da almam lazım yani. Ha şuradan. Şöyle uç uç azıcık ha. Şöyle şunu şuradan. Pat diye geçirdim. Pat diye bunu da geçiremedim. Ama dur olmaz ama olmaz olmaz ki ama ya. Şike var, tezgah bu. Dur şuradan şöyle geldim. Tamam bak şuna şöyle kancayı bir soktum. Sonra bak aşağı şöyle bir in şuna bir şöyle bir bas. Şöyle şunlara şöyle bir geçir. Çilleri şöyle kil yağmuru yapacağım. Agam ya başlarım size de. Ya bu kalkan bize nasıl hasar veriyor ya? Şike şaka gibi. Oğlum. Ya hay ben böyle işi ya. Oğlum kaça kaç giriyorsunuz lan? Kaç, bir dakika burada bir yerde ben rekoru görebiliyordum. Yanlış hatırlamıyorsam zaten reklam çıkacak. Her türlü. Her türlü reklam çıkacak. O yüzden izleyelim bari. Bari bir işe yarasın. Arkadaşlar siz bu reklamlara bakmayın. PUBG Mobile'ini indirmeyin yani. İndirebilirsiniz istiyorsanız da. Ben önermem. Ben sevmem PUBG. Zaten bu FPS değil zaten. Üçüncü açı. Niye yalan söylüyorsunuz? Hı? Edepsizler. Evet tamam tekrardan doğduk. Yani rekoru kırabiliriz şu anda. Kendi rekorum en azından. Benim rekorum. Benim herhalde bu oyunda önceki 5-6 yaşlarında indirdiğim seferde rekorum 90 falandı. Bakayım o rekoru geçebilecek miyiz? Sanmam ama. Yani oyunu şimdi indirdiğim belki rekoru geçebilirim. Geçtim hatta. Kesin geçmişimdir de. Şöyle bam. Şuradan şuna koyduk mu şöyle bir tane şu devere de koydum. Oy. Herifin ağzına düştüm. Yalnız dur. Olmaz böyle. Aa bak şurada yazık bir gariban sıkışmış. Burada bir gariban sıkışmış. Oğlum çıktı mı oradan? Öldürdüm herhalde.
Oğlum bak şuna şöyle şöyle bir tane geçireyim. Bam. Rekoru kırdım büyük ihtimal. Oha bak. Prime modları geldi bunların. Şöyle bak. Aha. Oha. Kendi rekorumu geçtim sana. Ama gerçi benim bunda rekorum 120 falandı. Önceki indirdiğim rekorumu kırmış olabilirim belki. Şöyle. Fight dedi de geçelim. Şöyle 110. Oha. Hayır. Rekorumu geçemedim. 120'yi geçemedim. Evet arkadaşlar. Bugün videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.